Hepinize merhaba arkadaşlar. Size ne gösteriyorum? Bakın bahçeye bugün çok şeker bir kaplumbağa yavrusu gelmiş bizi ziyarete. Pıtır pıtır yürüyor ama söylenilenin aksine bakar mısınız? Kaplumbağalar yavaş yürür derler. Nerede? Hızlı hızlı gidiyor bu. Çok atik bir kaplumbağa yavrusu.
Tospik.
Kabuk.
Tospik.
Neyse. Ondan sonra baksanıza nasıl gidiyor arkadaşlar. O kadar süratli ki sizlerle de paylaşmak istedim. Gel sen oralara girme ya. Girme. Bak bak yolunu bulmaya çalışıyor arkadaşlar. Şunun şekerliğine bakın, pıtı pıtı gidiyor.
Tospik.
Ay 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 ay.
Tospik. Tospik. Ne?
Evet arkadaşlar şuna bakın. Çok şeker, çok. Bak bak nasıl kalkıyor, bak bak. Bak bak. Böyle geziniyor arkadaşlar. Evet, Dalyan olunca biliyorsunuz ki Dalyan'ın kaplumbağası meşhurdur. Kaplumbağalarımız boldur. Ama ilk defa böyle yavru bir kaplumbağa bizim bahçemize geliyor arkadaşlar. Bunu da sizlerle paylaşmak istedik tabii ki. Hadi bakalım sen gezmeye devam et minik kaplumbağa. Bak.
Kedi de geldi.
Ne?
Kedi de geldi buraya.
Nerede ya?
Çok cins kedi geldi az önce buraya.
Allah Allah. Bugün herhalde bizim bahçe bütün hayvanları çekiyor <laughs> arkadaşlar.
Hayvanat bahçesi.
Evet. Merhaba. Seni bak arkadaşlara gösteriyorum. Hadi geri dön. Sen de nereye gideceğine karar veremedin ya.
Hadi bırakalım herhalde.
Hadi hadi. Hadi sen yoluna doğru nereye gitmek istiyorsan bahçede gez, tamam mı? Hadi otlarını ye, karnını doyur.
Hadi bay bay.
Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, görüşürüz.
Bay bay.